Merhabalar, ben Bilgehan. Bilge ile Yaşam Yolculuğu Amerika'dan Anadolu'ya kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok özel bir video çekeceğim. Çünkü benim canım annem videolarımı izlemiş. Zaten bu konularda çok ilgilidir ve beni çok destekler. Çok uzun, güzel, kaliteli sohbetlerimiz olur. Arkadaşlarına da göndermiş tabii ki. Ve dedi ki ya kızım keşke bizim kuşak içinde bunu biraz daha böyle kolaylaşmış, sadeleşmiş bir şekilde anlatsan. Ben de dedim ki anlatmaz mıyım anneciğim? O yüzden bu video canım anneme, annelerimize, teyzelerimize, amcalarımıza gelsin. Dolayısıyla da umarım onlar için de daha sadeleşmiş bir dille katkı olur. Niye sadeleşmiş bir dil diyoruz? Çünkü biz bu konuları anlatırken bazen farklı terimler kullanıyoruz ve yabancı dilden gelen terimler de kullanıyoruz. Hepsini bir yana bırakalım şimdi bu terimlerin. Aslında yaratım dediğimiz şey bizim kalbimizden geçen dileklerimizin, isteklerimizin oluşmasına yönelik hangi adımları atabileceğimiz ve bunlar için kendi zihnimizi nasıl odaklayabileceğimiz. Hepsinden öte, hani tıpkı Anadolu'da da söylenilen şey gibi hüsnü zanda bulunun, zanlarınız güzel olsun, iyiliğe yönelik olsun. Halis niyetle dile o zaman olur, ondan sonra bir şeyi 40 kere söyleyince olur gibi inançlar var ya. Aynen o Anadolu'nun bilgeliğini buraya taşıyalım. Eğer biz gerçekten kalbimizden geçen bir şeyi iyi niyetle istiyorsak bu her şeyin temeli ve başlangıcı oluyor. O zaman mesela şimdi bana en fazla gelebilecek tahmin edebildiğim sorulardan başlayayım. Bizim büyüklerimiz, yani benim annemin kuşağı sevgili büyüklerimiz, isteklerini artık çoğunlukla evlatları için, torunları için, yakınları için yapıyor ve bu çok güzel bir şey bu arada. Çünkü o nesil bizim nesilden biraz daha farklı, dayanışmayı, paylaşmayı, ondan sonra daha tutumlu olmayı, doğaya katkıyı çok daha bilge bir şekilde bilen, hal eden, deneyimleyen bir nesil. Maalesef bizler bunları zamanla kaybetmiş olabiliriz. Dolayısıyla da bizim aslında niyetler çalışmasında, bu bir şeyleri hayal ettiğimiz şeyleri oluşturma çalışmasında biraz o konuyu park etmemiz gerekiyor. Yani başkaları için, çocuklarımız için, işte torunlarınız için yapacağınız niyetleri bir kenara park etmemiz gerekiyor. Sebebi şu, biz aslında her ne istiyor olursak olalım, esasında kendimiz için bir duygu durum istiyoruzdur. Yani izninizle bu videonun burasından itibaren sen diye hitap etmek istiyorum. Umarım şeyde bir kusurumuz, saygıda bir kusurumuz olmaz, hürmetsizlik olmaz. Bir teyzemle bir amcamla konuşur gibi olsun.
Sen aslında evladının bir iyiliğini isterken veya onun sahip olmasını istediğin bir iş, sahip olmasını istediğin bir ev gibi bir hayal varken bunun da sana bir yansıması var. Mesela çok daha içinin rahat edeceği, kalbinin ferah olacağı, artık çocuklarımla ilgili de kafama takacağım bir şey kalmadı diyeceğin bir rahatlama, bir esenlik durumu. İşte biz aslında bu tip çalışmaları yaparken kişinin bu duygunu farkında olmasını, neyi istediğinin bu şekilde tanımlayabilmesini arzularız. Eğer öyle olursa çünkü gerçekten de o hayallere, dileklere doğru oluşturmaya yönelik adımlar kendimizden başlar. Başkalarına atfettiğimiz, onlardan beklediğimiz şeyleri kendi içimizdeki dönüşümlerle sağlamış oluruz. Bunu derken de burada ikinci bir değerli kısım daha var. Nereden biliyoruz bizim çocuğumuz ya da torunumuz için arzuladığımız şeyin aslında onun için doğru olan olduğunu, onun kalbinden geçen olduğunu, biraz daha insanların sınırlarını, alanlarını onlara bırakmak ve sadece yüksek tesirlerle sevgi gibi, şefkat gibi, dua gibi, ah istedikleri kalplerindeki güzellikle olsun, kalplerindeki güzellikle, kolaylıkla açığa çıksın gibi niyetler, dualar inanılmaz tabii ki değerli. Zaten hani bunların kıymetini burada anlatacak bir şeyimiz bile yok, durumumuz bile yok. Ama illa şöyle olsun, ay o da şurayı kazansın, bunu çok istiyor, böyle bir şey olsun gibi bir dua veya dilek yaklaşımını benim anlattığım bu sistemde, ileride başka başka sistemlerden de bahsedeceğiz. Diğerleri nasıl yaklaşmış buna. Ama anlattığımız bu sistem buna pek sıcak bakmıyor. Gelelim ikinci kısma. Halis niyetle kalbimizden geçenlerin aslında oluşabilmesi için bizim bir beynimizin, hani tıpkı işte o 40 kere söylersen olur misali, beynimizin buna inanması ve bunu destekleyen şeylerle odaklanması gerekiyor. Nasıl yani? Şöyle ki mesela sen gerçekten iyileşmeye yönelik bir niyette bulundun. Ya da artık emekliliğindesin ve bir şehir değiştirmek istiyorsun. İşte çocuklarının yakınına taşınmak istiyorsun diyelim. Böyle bir niyetin içerisindeyken bizim bununla ilgili ilk başta bahsettiğimiz zaten duygu durumu, oraya gittiğimde kendimi daha iyi hissedeceğim, güvende hissedeceğim gibi duyguların yanı sıra Bunu nasıl kendin hayal ettiğinde gerçekmiş gibi hissedebiliyor musun? Yani ben oturup da evet ya ben buradan işte Samsun'a taşındığımda kendimi orada, oraya ait o topraklarla beslenen, ondan sonra orada belli komşulukları üretebilmiş, oluşturabilmiş, kendine, etrafındakilere fayda sağlayan ama en önemlisi, en temel duygularımızdan olan güvende, rahat, seviliyor, seviyor, hissedebiliyor muyum? Hayaller bizim için zihnimizde ne kadar gerçekçi imgelere dönüşebilirse, bu da ne demek? Ne kadar ben size bir şeyi söylemeye başladığınızda zihninizde onun oluşması, ondan sonra görselleşmesi veya farklı duyularla, yani ay ben bunun kokusunu bile aldım ya, şimdi o denizin kokusu bile geldi burnuma veya aa bak o hışırtıları duyuyorum resmen yapraklardaki gibi. Ne kadar duyularla zenginleştirebilirsen işte o kadar bu görsel bizim için kuvvetli imge haline geliyor. Beraber şimdi bir deneme yapalım. Ben sana desem ki elimde bir tane limon var. Lütfen şimdi gözlerini kapat. Bu elimdeki limonu hayal etmeye başla. Sarı dokusunu pütürlü pütürlü. Ondan sonra onu böyle kokusunu, ondan sonra sende belki limona karşı bir hassasiyet varsa ağzındaki sulanmayı, hatta şimdi o limonu kessem ortadan ikiye, sıksam onun o sulu halinin sende bedeninde yaratacağı tepkiyi, işte bunları zihninde görselleştirebilmen o imgenin o kadar somut bir şekilde var olmasını sağlıyor. İmgelemek dediğimiz şey bu. O yüzden de hayallerde de aynı bu şekilde kurduğunuz hayalin sesiyle, kokusuyla, dokusuyla, görüntüsüyle, sizde uyandırdığı yoğun, güzel hislerle, duygularla birlikte bunu hayal etmek, zihnimizde canlandırmak. Bir diğer hususta bahsettiğimiz bunu sürekli olarak yapmak. Ama sürekli derken takıntı şeklinde sabah akşam işte öğlen her vakit bunu düşüneceğim değil. Ama elinize bir çay aldınız, güzel de bir keyifle andasınız.
Bir o hayalin içine girip çıkmak güzel olur. Yatmadan önce bir onu düşünmek güzel olur. Sabah uyandınız, yepyeni bir gün, taptaze. Ay beni acaba bu hayalime yaklaştıracak neler olacak bugün? Hani bu hayalime nasıl daha bir adım yaklaşıyorum gibi şeylerle zihnimizi aslında bu dışarıda olan kargaşadan, konuşmalardan, negatifliklerden soyutlayıp bizim ihtiyacımız, isteğimiz olan niyetlere, dileklere odaklamak. Bunun bir önemli ayağı da, hani biraz önce bahsettik ya, pozitifte kaldık, güzel şeylerle, esenliklerle, duygularla bunları diledik. Bir de şunu fark etmemiz gerekiyor. Biz bunları düşünürken zihnimiz bizi alıp götürüyor, değil mi? Tam böyle hoş bir dilek diliyorsunuz, hoş bir hayalin içerisindesiniz. Zihin, ay olur mu? İşte anneciğimin adı Emine, ben hemen o isimden gideyim. Ay olur mu Emine Hanım, hani bu nasıl mümkün olacak şu şartlarda, işte sen nasıl böyle bir şey yapabileceğini hayal bile ediyorsun diyen bir iç sesimiz var. Bu iç sesin nerelerde çıktığını hissetmeye, duymaya başlamak, buna niyet etmek bile aslında hayallerimize giden yolda çok önemli bir adım. Negatiften yaratım dediğimiz kısım aslında bu içimizde konuşan, bıdı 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 sürekli bizi geriye çeken, zaten dışımızda konuşanlar da vardır eminim. Hani onlar öyle durumlarda nezaketle, belki susarak, belki paylaşmayarak hani o hayallerinizi, ama çok paylaşasınız varsa da, karşı taraf bir şey söylüyorsa da nezaketle, hani ben bu söylediğine katılmıyorum, içimizden bile diyebiliriz bunu yani. Ben bu söylediğine katılmıyorum, niye olmasın, bence mümkün gibi şeyler, ama içimizde o konuşan en büyük zorlayıcı bizim için o konuşan sesi veya yok ya işte bu nasıl mümkün olacak, hani ekmek aslanın ağzında, yok ya bu yaştan sonra gibi veya sağlıkla ilgili bir şeyse ay olur mu ya kaç kişiyi duydum geçen bu hastalık iyileşmiyormuş gibi şeyleri duyduğumuzda bir saniye, bu kimin sesi? Ben bu sese katılmıyorum, bu içimden gelen düşünceye katılmıyorum. Bu bu zamana kadar olmuş bir gerçeklik olabilir ama benim gerçekliğim olmak zorunda değil diyebilmenin de gücünü lütfen kendi ellerinize alın. Ve bir sonraki aşama. Buradan yola çıkarak ilhamdan bahsetmek istiyorum. Bir bizim iç sesimiz var, işte o negatif konuşan. Yani iç ses bize aşağıya çeken bir şey söylüyorsa, yükseltmiyorsa, Negatif iç ses. Ama ya bir de işte şu hanımı arayayım, şu beyi arayayım, belki oradan bir fayda olur, belki oradan bir fikir gelir. Ya da dur ya ben böyle bir şey düşündüm de bir kızıma sorayım, hiç duymuş mu bu aralar böyle bir ev? Ya da bir işte hastalıkla ilgili, bir rahatsızlıkla ilgili ise, ki ben genelde misafir demeyi tercih ediyorum. Bir misafirle ilgili ise, ay bakayım bununla ilgili böyle güzel bana içimi ısıtacak, böyle bana cesaret verecek birisinin hikayesi var mı? Bunları araştırmaya gelen istekler, düşüncelere ilham diyelim. Bunlara yönelik yaptığımız her türlü aksiyon da aslında bu sistemi çalıştıran, sisteme şey diyen, ya bak ben gönlümü, kalbimi buna yönlendirdim. Artık yönümü bu tarafa çevirdim. Ben iyileşmeye niyetliyim. Burada kalmaya değil. Ben artık bundan çıkışa niyetliyim dediğimizin bir işaretidir. Tıpkı biraz önce zaman dokusunda iz bırakmak gibi. Bu da iz bırakır. Bunun yanı sıra yaptığımız her aksiyonda da bunu hatırlamak. Mesela atıyorum iyileşmek istediğiniz bir misafiriniz var, artık sizden gitmesini istediğiniz bir durum var. Ve günlükte bir rutininiz var. Çıkıp yürüyüş yapıyorsunuz. Tamam. Diyelim ki bir ara ara vermiştiniz ve yürüyüşünüze başladınız sadece. Ama bu yürüyüşü yaparken bile şunu hatırlamak. Ben yeni bene doğru adım atıyorum. O iyileşmiş, o dinç, sağlıklı, cıvıl cıvıl halime doğru adım atıyorum. Mesela gene izninizle bir sen diyerek konuşmak istiyorum. Sen hayatındaki şu andan o ana, yani oluşmasını istediğin o gerçekliğe gittiğinde her ne ise oradaki duygu durumun, işte ona doğru yöneliyorum diyebilirsen günlük işlerinde bile. Mesela kalktın bir kek yapıyorsun komşular için. Hep yaptığım şey bu, benim yeni hayalimle ne alaka? Değil. Komşular için yaptığın o keki bu sefer ikram etmeden ya da pişirmeden önce işte hepsinin ağzının tadı gelsin. Katkıları büyütüyoruz, harmoniyi büyütüyoruz. Üstüne bir de ay ben işte eğer bir yere taşınmaksa diyelim ki taşındığımda oradaki insanları da yaparım ya bunu. Bu kekimi çok severler. Veya Ah ben işte bu misafir gittiğinde toplayacağım arkadaşlarımı, bir güzel gün yapacağım bu kekle. Yani yaptığınız her şeye bunu katabilirsiniz. O yüzden de aslında buradaki esas şey kendi zihnimizi doğru imgelerle kodlamak, gelen negatif imgeleri, negatif düşünceleri fark edip aa yok katılmıyorum diyebilmek ve aynı zamanda da aldığımız aksiyonlarda zihnimizi kontrol etmeye başlamak. Yaptığımız şeyi onurlandırarak, kutsayarak, iyi ki yapmışım diyerek yapmak. Bu arada bu kadim yaklaşımlarda istediğinden çok ihtiyacın olan sana verilir diye bir yaklaşım vardır. Hatta biraz daha derin çalışmalarda istediğinden çok senin olduğun frekansa uygun, yani sen kimsen, etrafa ne kadar güzel, yükselten, onları böyle sevgiye, şefkate yönelik kaldıran duygular yayıyorsan sen de o kadarıyla ödüllendirilirsin. Sen de o kadarına muhatap olabilirsin gibi bir yaklaşım vardır. Bunu da aslında böyle o zaman ben negatifim, hep başıma negatif şeyler mi gelecek gibi bir yerden değil, şöyle bir yerden duymak çok kıymetli. Aslında sen hep negatifken negatifle cezalandırılmazsın. Sistem hiç kimseyi cezalandırmakla uğraşmaz. Ama orada oluşundan, oradan çıkmaya yönelik niyetin çok kıymetlidir. Bir küçücük aksiyon bile sana aslında ben bulunduğum yeri artık istemiyorum. Bu kadar işte negatif ya da karanlık, şikayet eden, ne bileyim belki dedikodu yapan, belki başkalarını eleştiren veya başkalarına gıptayla karşılaştırma olayının biraz ayarını kaçıran yerden artık yönümü iyileşmeye, daha iyiye, sevgiye, kendi varoluşuma, katkıya yönelik çeviriyorum dediğimiz her an aslında biz bir imza bırakıyoruz gibi. Yani bir nevi zamanın dokusunda bir iz bırakıyoruz. Oraya bir damga, mühür bırakıyoruz gibi düşünün ve o mühür işlemeye başlıyor. Teyzelerim, amcalarım, canım anneciğim, umarım kalbimden geçen gibi daha kolay ve daha anlaşılır bir şekilde iletebilmişimdir. Katkı olsun. Paylaşırsanız, beğenirseniz, yorumlar yaparsanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.